Mustafa Özkan, namı diğer Gramofon Mustafa. Dede mesleği gramofon tamirini 30 yıldır sürdürüyor. Hem yurt içinden hem de yurt dışından pek çok ünlü isim müşterisi oldu. Ancak onun en büyük hayali özel olarak imal ettiği gramofonu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hediye edebilmek.
Türkiye'de gramofon tamiri ve koleksiyonu dendiğinde akla ilk o geliyor. Parçalanmış, bir kenara atılmış nadide cihazlara Kadıköy'deki iş yerinde 30 senedir yeniden hayat veriyor.
Ben Erzurumlu Hacı Gramofon Yusuf'un torunu Mustafa Özkan. 1947'den belli lakabımızda gramofon. Elimde yani 3000 küsür tane taş plak var işte. 75-80 tane, 80 tane var. Gramofonda mevcut elimde yani.
Mustafa Usta'nın dükkanındaki en özel eser yanımda görmüş olduğunuz Cumhurbaşkanlığı forsu bulunan bu gramofon. İşte bu gramofonu Mustafa Usta yaklaşık 3 yıl gibi bir sürede yaptı ve şimdi bu gramofonu Cumhurbaşkanı'na hediye edeceği günün hayaliyle yaşıyor.
Kafamdan şöyle bir şey geçti. Ben dedim yani Sayın Cumhurbaşkanımıza niye güzel bir gramofon yapmıyorum? Yani hiç yapmadığım bir şey. Yani farklı bir gramofon yani Türkiye'de yani dünyada tek.
Düşüncesini hayata geçiren Mustafa Usta cihazın her parçasına ayrı emek verdi.
Güzelce kasanın cilasını, gomalağını çok güzel yaptım ama. Yani 15-20 gün sadece gomalağın cilası tuttu. Tabii bu 2 sene içinde yaptım. Güzel bir gramofon oldu. Sesi desen zaten mükemmel. Yani mükemmel bir sesi var.
Özkan'ın diğer bir hayali ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı mütevazı dükkanında ağırlamak.
Eğer Cumhurbaşkanımız tabii kabul ederse, lütfederse buradan misafirimiz olur. İnşallah ağırlarız kendisini.